Herkese merhaba. Bisikletli Gazete Söyleşilerinin bu bölümünde Çağdaş Torbacıoğlu ile birlikteyiz. Kendisi programa Almanya'dan katılıyor. Hoş geldin Çağdaş.
Hoş bulduk hocam.
Ee, aslında bu programda ikimizin de ortak çalıştığı bir konudan e, söz edeceğiz. O da yakın zamanda Türkiye'den yurt dışına gerçekleşen göçler. Ben biraz İngiltere ayağından söz edeceğim. Sen de son zamanlarda çalıştığın konu olan Almanya ayağından söz edeceksin.
Hı hı.
Aslında bence önce seninle başlayalım.
Hı hı.
Ee, sen biraz kendinden bahset ve son olarak çalıştığın konudan bize biraz söz edersen sevinirim.
Benim e, Almanya yolculuğum öncesi e, iki bin on iki e, Darüşşafaka Lisesi mezunuyum. Hemen ardından e, Türkiye'de Abant Baysal Üniversitesi'nde e, dört yıllık sosyoloji eğitimimi tamamladım. E, tabii ki e, yurt dışı ile aslında e, ilk olarak tanışmam da Erasmus programıyla gerçekleşti. Ve o andan itibaren hep akademik olarak kafamda e, yurt dışında eğitime devam etmek vardı. Ve e, bunun devamında iki bin on sekiz yılında Almanya'da Albert Ludwigs Freiburg Universität'te e, Global Studies e, programı adı altında yüksek lisans eğitimimi e, yaklaşık birkaç ay önce e, tamamladım.
Hı hı.
E, ve son iki buçuk yıldır da e, yaklaşık olarak e, Almanya'dayım.
Neler, e, neler, şimdi önce biraz tezinden bahsedelim.
Kısaca bu şekilde ifade edebilirim.
Tezinin içeriğinden bize söz edersen.
Tamam. Tamam hocam. E, ben yani tezi aslında e, çünkü bu benim yüksek lisans programında da e, aslında göçmenliği birebir e, yaşadığım bir süreç oldu. Çünkü program kapsamında ben sürekli Almanya'da değildim. E, hep bir hareket halindeydim. E, bir dönemi e, Cape Town'da geçirdim. E, bir diğer dönemimi Bangkok'ta, Tayland'da geçirdim. E, ve sonra tekrardan e, Freiburg'a dönüp e, tezimi tamamladığım bir süreç oldu. E, ve göçmenlik aslında hayatımın her kısmında yaşadığım bir süreç. E, her ne kadar
Yani sen de kat-, katılımcı gözlemin, e, içinde yer aldın yani.
kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle ve şunu galiba e, sosyolojide e, ve bir taraftan mesela fotoğrafla ilgilendiğim için de şunu da söyleyebilirim.
Örneklem grubunun içerisinde.
İnsan en iyi içinde bulunduğu ortamı bir başkasına aktarıp yansıtabileceğini e, düşünüyorum. E, bu anlamda da e, ben tez çalışmamda iki bin on üç sonrası gezi süreciyle başlayan ve günümüze kadar devam eden e, Türkiye'deki değişen e, politik ve ekonomik atmosferin sonucunda yaşanan ve bugün e, yeni göç dalgası olarak tabir ettiğimiz e, süreci ele almaya çalıştım. E, genel olarak bu göçün sebepleri nelerdir? E, neden bu insanlar e, göç etmek durumunda kalmıştır ya da göçe karar vermiştir?
E, ve neden buna biz yeni göç dalgası diyoruz?
Hı hı.
Bunun soruların e, temelinde e, cevabını aramaya çalıştım.
O zaman Çağdaş beraber gidelim. Aşağı yukarı dediğim gibi ben de ilk defa buraya Gezi'den bir gün sonra geldim ve ilk çalışma konum Westminster Üniversitesi'ne geldiğimde Türkiye'li göçmenlerin siyasal katılımı üzerineydi. Ve Londra o zamanlar kaynıyordu gerçekten Gezi'nin gündemiyle.
Hı hı.
İnsanlar teyakkuz halindeydi.
Hı hı.
Ve daha sonraki yıllarda da buraya defalarca geldiğimde e, bu o zaman başlayan e, bu hareketliliğin büyük bir göç dalgasına dönüştüğüne şahit oldum.
Hı hı.
İngiltere'de bu AnkaraAnlaşması olarak yaşanıyor. Ee, ve son rakamlara baktığımızda AnkaraAnlaşması yapanların özellikle son dört yılda e, iki bin ikiden bu yana yapılan AnkaraAnlaşması rakamlarının yarısından çoğunun son dört yıl, yarısından çoğunun evet son dört yılda geldiğini e, söyleyebiliriz. Büyük bir kitlesel göçle karşı karşıyayız. Peki Almanya'da durum nasıl?
Hı hı.
Neden insanlar Almanya'ya göç etmeyi tercih ediyorlar ve gelen göçmen profili hakkında ne düşünüyorsun kısaca?
Ee, şöyle hocam, ben tez çalışmamda e, on kişiyle e, görüştüm. E, tabii ki bu e, korona sürecinden dolayı tüm görüşmelerimi e, online gerçekleştirmek durumunda kaldım. E, ama şunu söyleyebilirim ki hem ben mesela yaptık, görüştüğüm on kişiden dört akademisyen, ikisi öğrenci, ikisi gazeteci, bir doktor ve bir yazar ile görüştüm. E, görüştüğümde daha çok insanlar E, kesinlikle, kesinlikle hocam.
Tam beyaz yakalı.
Zaten oraya da e, değineceğimizi düşünüyorum. E, yaş aralıkları da yirmi altı ile altmış dört arasında değişiklik gösteren bir profildi. Aslında burada şöyle kısaca baktığımız zaman hem e, profesyonel alanların çeşitliliğini hem de aslında yaş yelpazesinin gayet geniş olduğunu görüyoruz. E, bu noktada Almanya'ya gelenlerle konuştuğum zaman e, iki bin on üç sonrasında e, benim gördüğüm ortak noktalardan bir tanesi aslında insanların ilk başta e, ilk akıllarına gelen eylem göç değil.
Hı hı.
E, birçok insan aslında ilk olarak evet mutsuzlar, baskıyla karşılaşıyorlar, e, kalmak istiyorlar. Ama bu baskı sürecinin, e, politik atmosferin, ekonomik atmosferin giderek negatifleşmesi sonucunda e, artık insanların üretememesi, e, üretse bile ürettiklerini paylaşamaması, yazamaması, çizememesi, e, ifadelerini herhangi bir e, sosyal platformda paylaşamaması bile artık insanları e, ve bazen tehditlerle karşılaşması ve birçok akademisyenin e, ya, e, barış için akademisyenlerin özellikle e, ifadelerini, düşüncelerini dile getirdikleri noktada özgürlüklerini kaybedecekleri için e, son çare olarak insanlar kendilerini göçe itmekte, e, göçe başvurmakta buluyor.
Evet. Yani sanırım, e, bu Türkiye'deki çoğu insanın yaşadığı kuşatılmışlık hissi göç yönünde bir, e, baskı oluşturuyor ve insanlar bu konuda, e, kendilerine yeni, yeni göç edecek yeni yerler, yeni mekanlar arıyorlar.
Hı hı. Kesinlikle hocam. Kesinlikle hocam.
Peki Almanya, Almanya'yı tercih etmelerindeki, e, sebep ne sence?
Ya bunun Şu hocam, bence e, ben yine tabii ki e, Türkiye'den Almanya'ya göçü ele aldığımız zaman önceki göç dalgalarına e, bakmakta da fayda var. Çünkü e, bin dokuz yüz altmışlarda başlayan e, bu göç dalgası günümüze kadar devam eden ve aslında e, iki ülke arasında iki ülkeyi değiştiren, dönüştüren, kültürel anlamda, sosyal anlamda, ekonomik anlamda bir göç dalgası. Ve tabii ki de e, ben insanların e, Almanya göç sebebini sorduğum zaman e, sosyal ağlar kesinlikle önemli bir etken. E, her ne kadar, evet, sos, sosyal bağlantılar çok önemli.
Aslında onu soracaktım, evet. Sosyal bağlantıların önemini soracaktım burada.
E, daha önce Almanya'ya gidip gelmiş olmaları önemli. E, orada direkt birebir e, sosyal ağları olmasa bile e, oradaki atıyorum üniversitelerle e, bağlantı kurmuş olmaları önemli. Yaptıkları projeler önemli ve bir bakım bir diğer bakıma da e, ülke olarak yakın olması, seyahatin gidip gelmenin yakın olması ve e, daha önceki Türkiye'li göçmen e, yapısının da Almanya'da halihazırda olması e, önemli etkenlerden bir tanesi. E, sonuçta e, sizin de bildiğiniz gibi hocam, yani bunun İngiltere ayağı da var bu son yeni dalga göçmenlerin, ama yine de Almanya aslında top destination e, diyebileceğimiz e, ülkelerden birisi.
Evet, daha önce, e, yüz binlerce göçmeni, e, ağır, e, çekmiş olması Almanya'nın orada bir kolaylık sağlıyor insanların sosyal bağlantı kurmaları bakımından.
Hı hı.
İngiltere için de aynı şey geçerli. Ben yaklaşık yüz elli göçmenle görüşme gerçekleştirdim yüz yüze. Bunların her biri en az bir saat sürdü. Biliyorsun alanda şunu sorarız.
Hı hı.
Buraya gelmeden önce burada bir tanıdığınız, akrabanız, yakınınız var mıydı ve göç sırasında size ne kadar yardımcı oldu diye. Şunu söyleyebilirim ki yaptığım yüz elli görüşmeden en az yüz yirmisi bir tanıdığının, bir yakın akrabasının ya da en azından bir arkadaşının olduğunu ve bu süreçte ondan bilgi, e, aldığını, e, ifade ettiler.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Tabii sanırım burada şunu da söylemek gerekiyor Çağdaş.
Hı hı.
Son zamanlarda, e, sosyal medya platformları da göç edenler için çok, e, önemli imkanlar sağlıyor. Gerçi bu sosyal medya platformlarında dezenformasyon da bir hayli fazla. Mesela İngiltere özelinde konuşacak olursam Ankara Antlaşması'nı özendirmek için sö-, e, yapıldığını söyleyebileceğimiz bir takım videolar var.
Hı hı.
İşte, e, on dakikada hesap açtım, bir günde ev buldum, her şey çok güzel, çok kolay oluyor gibi bir takım videolar da var ve insanlar bu sosyal medya paylaşımlarına da özellikle senin ve benim çalıştığım yeni kuşak göçmenler çok ilgi gösteriyorlar. Eskideki belki eskiden olan akraba ilişkilerinin, hemşericilik ilişkilerinin yerini son zamanlarda bu, e, sosyal medya platformlarındaki paylaşımlar ve bilgi, e, paylaşımları almış durumda gibi görünüyor. Almanya cephesinde durum ne bu anlamda?
Hı hı. Ee, yani şunu belirtebilirim hocam, benim görüştüklerim, görüşmeciler aslında daha çok e, halihazırda olan işte akademik bağlantıları, e, yapmış oldukları projeler, örnek veriyorum yazar e, ve belgeselci e, görüşmecimin daha önce halihazırda e, yaptığı filmlerin e, gösterimi için gelip gitmiş. Genelde bağlantılar bu şekilde ama e, doktor görüşmecim e, bunun altını çizdi. Siz bahsederken direkt e, o görüşmem aklıma geldi direkt. E, kendisi de zaten halihazırda e, bu Facebook üzerinden, e, Facebook gibi platformlar üzerinden halihazırda e, Almanya'da e, gelmiş, bu süreci yaşamış e, doktorların oluşturduğu bir sayfadan bahsetmişti. E, kendisi de e, bu e, fikri e, kendisine yol olarak belirledikten sonra Almanya göçü o e, kanalı e, kullandığını, bilgi aldığını e, ve e, kendisi de e, bir sonraki gelen insanlara bu şekilde yardımcı olmaya çalıştığını e, bana belirtmişti. Yani bu noktada da aslında e, her ne kadar e, birebir bağlantılar hala ön planda olsa bile e, tabii ki günümüzde değişen e, yapıyla birlikte internet bağlantısının da aslında bu süreçte göçü etkilediğini görebilmekteyiz Almanya kısmında da.
Hı. Peki, peki Çağdaş, e, göçmenlerin uyum süreçleri nasıl yaşanıyor Almanya cephesinde? Çünkü İngiltere açısından ben şunu söyleyebilirim. Evet, yeni gelen göçmenler bir önceki gelen göçmenlere göre, e, birinci dalga göç, dal-, birinci göç dalgası diyorum ben buna. Çünkü İngiltere'deki göçün tarihi Almanya'ya göre nispeten çok daha geç. Buraya en önemli göç akını seksenlerin sonunda doksanların başında gelen göçmen grubu var.
Hı hı.
Türkiye'nin belli illerinden, işte Maraş, Kayseri, Antep gibi.
Hı hı. Hı hı.
Ee, tabii ki profil olarak bu yeni gelen göçmenler, yani Ankara Anlaşmalılar eğitim olarak, vasıf olarak, dil yeterliliği olarak birinci, e, akımla gelen göçmenlerden ayrılıyorlar. Fakat, e, bu onların uyum sorunu yaşamayacakları anlamına gelmiyor.
Kesinlikle.
Ee, özellikle benim saptamam ilk yıllarda en büyük yaşanan sorun ekonomik zorluklar oluyor.
E, ve bu ekonomik zorlukların üstesinden gelemeyen göçmenler e, bir süre sonra geri dönmek zorunda da kalıyorlar.
Hı hı.
Peki Almanya cephesinde uyum süreçleri nasıl yaşanıyor?
Hı hı. Şöyle hocam, e, aslında sizin de belirttiğiniz gibi Almanya-Türkiye göç koridorunun tarihi e, İngiltere'ye göre çok daha eski. E, altmışlarda başladığını zaten hemen birçoğumuz e, biliyordur diye düşünüyorum. E, bu yüzden aslında burada daha kompleks bir yapı söz konusu. E, eski e, Türkiye'li göçmen profili, yaşadıkları zorluklar ve yeni e, yeni göç dalgasını ele aldığımız zaman. E, tabii ki ilk e, Türkiye'den Almanya'ya göç dalgasına baktığımız zaman daha çok kırsal kesimlerden e, eğitimsiz, e, dil bilmeyen e, kimselerden, böyle bir profilden bahsetmemiz mümkün genelleyecek olursak. Ama yeni göç dalgasına baktığımız zaman e, tırnak içinde beyaz yakalı, e, eğitimli, kalifikasyonu yüksek e, bir profilden bahsetmemiz e, mümkün. E, elbette ki e, ilk göç dalgalarına kıyasla çok daha e, rahat bir geçiş süreci yaşıyor. Dil biliyorlar. E, çünkü e, birçoğu, hepsi olmasa bile birçoğu daha önce yurt dışı deneyimine sahip, e, daha farklı bir dünya görüşüne sahipler, e, vizyonları daha farklı. Ama sizin de belirttiğiniz gibi bu demek değil ki e, göçmenlik, göçmen olma olgusu e, bir zorluk e, getirmiyor. E, hala tüm kalifikasyonlarına, e, yeteneklerine, profesyonelliklerine, diplomalarına rağmen ırkçılıkla karşılaşıyorlar. E, ekonomik zorluklar yaşayabiliyorlar. E, ve bence en önemli noktalardan bir tanesi e, sosyal ve kültürel kapital anlamında e, hayata birçok anlamda yeniden başlamak durumunda kalıyorlar. E, özellikle Almanya özelinde yeni bir dil, yeni çevre, e, yeni kültür. E, şöyle düşünelim, Türkiye'de bu insanlar bir akademisyeni ele aldığımız zaman e, kültürel ve sosyal anlamda toplumun belli bir noktasında iken e, Almanya'ya geldiği zaman buna gerçekten alt kademelerden başlayıp e, akademik kimliğini arka plana bırakarak buraya geldiği zaman göçmen kimliği onun daha önünde olan bir kimlik haline geliyor.
Evet, sanırım bu göçlerin belki de ortak özelliklerinden biri, çoğunun, hepsinin demeyelim, genellemeyelim ama çoğunun en başta sınıf düştüğünü kabul etmemiz gerekiyor.
E, ve Hı hı.
Yani bu sınıf düşme ekonomik mensubiyet anlamında da, sosyal statü anlamında da, e, uyum süreçlerinin getirdiği yaşam standartları anlamında da e, bunu söylemek mümkün diye düşünüyorum.
Kesinlikle. Hı hı.
Kesinlikle hocam ve göçmenlik aslında maalesef hayatlarımızda e, her zaman taşıyacağımız bir e, yük olmak durumunda kalıyor ve görüşmelerden hatırladığım e, kadarıyla şunu da rahatlıkla belirtebilirim. E, her ne kadar kalifikasyonlarına rağmen insanlarda şöyle bir korku da söz konusu. Herhangi bir şey olduğu zaman ilk dışlanacaklar çeperinde maalesef ki her ne olursa olsun göçmenler yer almakta.
Hı hı.
E, ve tabii ki e, yine yayın öncesinde konuştuğumuz gibi aslında e, buradaki Türkiye'li e, göçmen algısı da e, bu yeni göç dalgasını zorlayan noktalardan bir tanesi.
Bir takım kemiş, kemikleşmiş ön yargılar var değil mi göçmenlere ilişkin?
Çünkü kesinlikle, kesinlikle özellikle Almanya'daki e, yargılardan, ön yargılardan birkaçı milliyetçi, muhafazakar, e, sağcı gibi negatif e, olguları beraberinde getiren e, ve yeni göçmen e, birisi, Türkiye'li göçmen geldiği zaman, atıyorum ev aradığı zaman e, Alman e, o kişinin Türkiye'den geldiğini görünce hemen bir geri çekilme ya da e, geri dönüş yapmama gibi e, hikayelerde, yaşanmışlıklarda çok fazla. Bu da tabii ki e, seni e, göçmen olarak zorlayan en temel noktalardan bir tanesi.
Evet, e, özellikle Almanya'da son dönemlerde, e, Almanya'da demeyelim, bütün Avrupa'da diyecektim aslında, son dönemlerde yaygınlaşan yeni sağ hareket, işte bunu İngiltere'de UKIP olarak görüyoruz veya Brexit Partisi olarak görüyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Almanya'da Alternatif Parti oluyor, olarak görüyoruz. İşte Fransa'da Le Pen'in hareketi olarak görüyoruz gibi veya İskandinavya'da bile artık e, ırkçı yeni sağ hareketlerin yükseldiğini görüyoruz.
Hı hı.
E, bu e, yükselen yeni sağ e, hareketin en önemli malzemesi göçmenler, yani günah keçisi olarak göçmenleri öne çıkartıyorlar. Şey soracağım sana, bu ırkçı ön yargılar göçmenlerin yaşamını nasıl etkiliyor?
Ee, şöyle hocam, kesinlikle tabii ki bu e, insanları negatif olarak etkileyen bir şey. Sonuçta e, birçok başta da söylediğimiz gibi e, insanların e, buraya göçmen olmak aslında istedikleri ve diledikleri bir şey değil. E, ülkedeki yaşanan olumsuz atmosferler sonucu e, birçok insanın ekonomik olarak ve politik olarak hayatlarını idame ettirememesi e, ve kendilerini güvende hissetmemesi sonucu e, yaşadıkları bir durum. Ve ve hepsi de bahsettiğimiz gibi kalifikasyonu çok yüksek insanlar, eğitimli e, ve birçok alanda çok iyi noktalara gelmiş insanlar. E, kimse bu halihazırda olan düzeni bırakıp e, hayatı sıfırdan yeniden başlamak istemeyecektir, özellikle göçmen olarak. E, ve yeni geldikleri ülkede de e, bu profilleri, profesyonellikleri, yetenekleriyle karşılanmak yerine ırkçılıkla karşılanması tabii ki insanları üzen ve belki de en önemlisi üretkenliğini olumsuz anlamda etkileyen süreçlerden bir tanesi. Ve tabii ki bunun yanı sıra mental zorlukları da e, beraberinde getirmekte.
Hı hı. Bir başka husus da belki bütün dünyada yaşayan göçmenlerin ortak kaderlerinden bir tanesi, göç ettikten sonra önce oraya göç eden kendi toplum bireyleri tarafından sömürülmeleridir. Bunu, e, Meksika'dan Amerika'ya göç eden göçmen de yaşıyor, Türkiye'den İngiltere'ye göç eden göçmen de yaşıyor.
Hı hı.
Örneğin buradaki Ankara Anlaşmalarının bence, e, ırkçılıkla ilgili çok büyük, büyük bir sorunları yok.
Hı hı.
Ama en büyük sorunları İngiltere özelinde konuşacak olursam, buradaki etnik ekonomi içerisine dahil olduklarında buraya daha önce birinci kuşak göç akınıyla gelen göçmenler tarafından ucuz iş gücü gör-, olarak görülmeleri, uysal emek olarak görülmeleri ve, e, düşük saat ücretiyle uzun süreli çalıştırılarak sömürülmeleri.
Hı hı. Hı hı.
E, aynı durumu Almanya'da da yaşıyor muyuz? Nedir oradaki durum?
Şunu söylemek isterim hocam. Ben yeni göç dalgası e, etrafında, çerçevesinde buna çok e, katılmıyorum. E, çünkü e, aslında Almanya özelinde e, buraya gelen her ne kadar e, sosyal ağlar bahsettiğimiz gibi önemli bir etken sağlasa da e, önceki göç dalgalarının Türkiye'den buraya yoğun bir şekilde olması, halihazırda bir e, Türk kültürünün oluşması vesaire her ne kadar önemli etkilerden birisi olsa bile e, yeni göç dalgasının e, eski göç dalgalarıyla aslında iletişim kurmama özellikle e, çabası olduğunu Almanya özelinde görmekteyiz.
Hı.
E, tırnak içinde şunu söyleyebiliriz. Ben zaten e, öyle düşünen insanlardan kaçtım. E, burada da öyle düşünen insanlarla e, bir iletişim halinde e, olmama çabası var. Daha çok e, yeni göç Türkiye'li göçmenlerin yine yeni göç dalga Türkiye'li göçmenlerle bir araya gelme çabasında ve yine bahsettiğimiz gibi e, bu insanların halihazırda birçok e, kalifikasyona sahip olmasından dolayı çalıştıkları alanlar da daha farklı.
Hı hı.
O yüzden e, Almanya özelinde e, böyle bir e, sömürüden e, bahsetmemiz çok mümkün değil. Belki bunu e, yeni gelen öğrenciler için e, bahsedebiliriz. Çünkü öğrenciler buraya e, burslu veya burssuz geldiği takdirde hayatını idame ettirebilmek için e, mini joblara, part-time joblara ihtiyacı olacak ve e, Geldiği zaman da en yakın iş bulabileceği, en hızlı iş bulabileceği nedir? Önceki Türkiye'li göçmenlerin, örnek veriyorum, e, bir kebap dükkanında, döner dükkanında çalışması gibi olacaktır. E, tabii ki de e, bunu fırsat olarak kullananlar var.
Hı hı.
Maalesef e, bana gelen uyarılardan birisi, aman e, bir yerde çalışacaksan, bir Türkiye'li göçmenin yanında çalışacaksan e, her şeyin, e, kağıtların vesaire tam olduğuna dikkat et. E, çünkü seni fazla saat çalıştırıp az para vermeye çalışacaklardır. Ve maalesef e, bir göçmenin, e, zorlukları yaşayan göçmenin bir başka göçmene e, bunu yapıyor olması da aslında göçmenliğin kendi içinde yaşadığı sorunlardan da bir tanesi olarak görebiliriz.
Evet, bu göçmenlik hiyerarşisinin, e, raconundan diyelim bu, e, yaşanan tipik duruma. Senin dediğine bu arada ben de katılıyorum. Yani genel olarak Ankara Anlaşmaları üzerinden konuşacak olursak onlar da, onların da sosyalleşme biçimleri çok farklı. Onlar da senin dediğin gibi, e, tırnak içerisinde tabii yine uzak durmaya çalışıyorlar buraya birinci göç akınıyla gelenlerden.
Hı hı.
Fakat İngiltere biraz politik olarak Almanya'dan farklı olduğu için, biliyorsun İngiltere H D P'nin, e, dünyada en fazla oy aldığı yer.
Hı hı.
yüzde altmışa yakın bir, e, oy, e, oranı var İngiltere için konuşacak olursak.
Hı hı.
Almanya'da durum biraz daha tam tersi gibi, yani yüzde ellinin üzerinde bir, e, A K P oyunun olduğu bir ülkeden bahsediyoruz.
Evet. Hı hı. Hı hı.
E, dolayısıyla politik olarak bir ters düşme belki söz konusu değil. Tabii ki ayrışmalar mevcut. E, ancak kültürel olarak bir ayrışmadan, e, söz etmemiz mümkün.
Hı hı.
Bunu aynı, aynı zamanda sosyalleşme biçimlerinin yanı sıra aynı zamanda yaşadıkları yerler ve ilişki kurdukları insanlar bakımından da ben burada söyleyebilirim.
Kesinlikle.
Örneğin, e, Londra için konuşacak olursam, Kuzey Londra'da yaşıyor buradaki birinci göç akınıyla gelen Türkiye'liler.
Kesinlikle.
Ama Ankara Antlaşması ile gelenler bırak Londra'yı, İngiltere'nin her yerine dağılmış durumdalar.
Hı hı.
Daha dağınık bir, e, mekansallaşma söz konusu ve daha seçici, e, bir sosyalleşme, e, söz konusu.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Kendi, mesela burada hemşeri dernekleri çok, e, meşhur şu anda Londra'da.
Hı hı.
Eski politik orijinli derneklerin yerini köy dernekleri almış durumda. Ama Ankara Anlaşmaları orada göremezsin.
Hı hı.
Mesela onlar daha fazla, e, sosyal medya üzerinden kendi meslek gruplarına, hobilerine veya yaşadıkları yere göre farklı bir sosyalleşme, e, pratiği izliyorlar.
Hı hı. Kesinlikle.
Almanya'daki peki göçmenlerin, yeni göç dalgasıyla gelenlerin sosyalleşme pratikleri hakkında ne söylersin?
Ee, şöyle hocam, yine e, aslında dağılım olarak e, yine bir şehirden bahsetmemiz kesinlikle mümkün değil ama yine e, Berlin'in e, yoğun e, şehirlerden biri olduğunu söylemek mümkün. E, bir görüşmecim şunu söylemişti. Kreuzberg'de dolaşırken bölümden arkadaşlarıma rastlayabiliyorum. Herkes için bir buluşma noktası haline geldi. İstanbul'un arka bahçesi Berlin. Berlin kimimiz için bir kaçış yeri, kimimiz için bir e, nefes alma alanı, kimimiz için bir rahatlama yeri. Türkiye'de bir şeylerini bırakıp bir şeylerini öldürüp gelen insanların buluştuğu yer Berlin. Dolayısıyla herkesin yaraları farklı. İnsanlarda ortak alan duygusu yaratmış oluyor Berlin. O yüzden arka bahçe, buluşma noktası, gezi gibi e, deyip geldiğini, neden Berlin'i tercih ettiğini sorduğumda bana böyle aslında uzunca konuşabileceğimiz bir e, cevap vermişti. Yerleşme anlamında e, yine tekrar düşmemek adına evet e, farklı e, önceki göç dalgalarıyla kendi aralarına bir fark koyuyorlar ve daha çok e, kendi alanlarına yönelik e, özellikle Alman toplumuyla e, orada birebir daha doğru ilişkiler kurmak adına e, ve böyle dernekleşmelerden belki daha da uzak e, kalarak bir sosyalleşme e, içerisinde olduklarını söylemem mümkün.
Hı hı. Peki Çağdaş, son olarak e, şunu sorayım. Biliyorsun e, Covid aşısının bulunmuş olması işte yüzde doksan yüzde doksan beş etkili deniyor.
Hı
Ve bu aşıyı bulan ekip içerisinde iki Türkiye'linin olması, yani bir çiftin, bir Türkiye'li çiftin olması dünyada e, yankı uyandırdı, heyecan uyandırdı.
hı. Hı hı. Hı hı. Yani BioNTech'in aslında kurucuları o iki Türkiye'li göçmen.
E, evet, yani iki kurucusunun e, Türkiye'li olması.
Evet.
Peki göçmenler açısından Almanya kamuoyunda nasıl bir e, yankı uyandırdı bu buluş?
E, şöyle hocam, aslında e, bu soruya cevap vermeden önce aslında bu sürecin Almanya içinde e, çok büyük kazanım olduğunu söylemek e, yanlış olmayacaktır. Çünkü her bu hem İngiltere açısından hem Almanya açısından maalesef Türkiye için bir kayıpken, bir beyin göçü için, iken e, Almanya ve İngiltere için aslında çok büyük kazanım. E, ve önceki altmışlarda, yetmişlerde, seksenlerde Almanya'nın ihtiyacı e, iş kas gücü iken şimdi ise daha çok entelektüel kalifikasyonu yüksek insan gücüne ihtiyacı var. E, bunun için de aslında baktığımız zaman halihazırda yetişmiş, e, Alman devletinin herhangi bir harcama yapmadan halihazırda yetişmiş e, beyin göçü aslında Almanya için çok büyük bir kazanım. Her ülke için çok büyük bir kazanım. E, bu noktada tabii ki e, Almanya'nın e, yasal olarak yaptığı kolaylaştırmalar var. E, bu ihtiyacından dolayı e, kalifikasyon, kalifikasyon yüksek işçilerin e, ülkeye girişinde kolaylıklar sağlama gibi. E, bu noktada tabii ki e, hem kamuoyunda hem insanlar için e, böyle bir gelişmenin yaşanması günümüzde aslında göçmenlerin insanların işini çalmadığını, onların insanların hayatlarını devam ettirebilmek adına ne kadar kilit rol oynadığını e, gösteren bir süreç oldu. E, e, tabii ki şunu da unutmamak lazım. E, o iki bahsettiğimiz önemli e, biyoteknik kurucuları da eğitimlerini e, Almanya'da almış, e, Almanya'da büyümüş e, Türkiye'li göçmenler. E, her ne kadar aileleri e, Gastarbeiter olsa bile onlar tüm eğitimlerini, edindikleri yetenekleri, e, skill'leri hepsini Almanya'da edinmiş e, kimseler. E, tabii ki bu noktada hem umut verici, e, göçmenlik olgusunun önyargının kırılması adına aslında e, tüm toplumlar adına bence umut verici. Ülkeler, e, toplumlar güçlerini birleştirdiği zaman aslında tüm dünyayı rahatsız eden, tüm dünyayı durma noktasına getiren sorunları e, güçlerimizi birleştirdiğimiz zaman renkleri, çok sesliliğimizi bir araya getirip e, bunu insanlık adına kullandığımız zaman aslında ortaya çok güzel e, işler çıkarabildiğimizi gösterebiliyoruz. Bu bakımdan bence e, kamuoyunda tabii ki her zaman için negatif tepkiler olacak. Mesela Türkiye kamuoyunda e, ben Twitter'da şöyle bir baktığım zaman aa, bu insanların Türkçeleri çok bozuk gibi negatif tepkiler bile görebilmemiz mümkün. Ne kadar acayip. E, ama e, dediğim gibi ben daha çok pozitif tarafına odaklanmak istiyorum.
Hı hı.
E, bu bakımdan hem bir göçmen olarak hem de e, dünyadaki göçmen algısına yönelik bence çok umut verici bir gelişme.
Hı hı. Çağdaş, çok teşekkürler katıldığın için. Ee, güzel bir sohbet oldu. Umarım tekrar yine görüşürüz başka konularda.
Ben teşekkür ederim hocam.
Ee, teşekkürler.
Umarım hocam. Ben teşekkür ederim.